Masaya gelen her kahve, her fincan, her yudum seni hatırlatıyor. Yanan her cigara, ciğere çekilen duman, küllüğe basılan her izmarit, dökülen her damla yaş, yaşatırken seni içimde, aşkını beslerken adım adım, gün gün öldürüyor beni. Hasretinle yaşamak, ölümden beter. Bir fincan kahve, bir paket cigara ve saklımdaki gözlerin. Ömrüme yeter sevgili, ömrüme yeter. Eşek gözlüm.